Evet, selam arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sefer böyle bir giriş yaptım. Size bir hemen kısaca göstereyim ne aldım. Bugün fazla bir şey almadım zaten ama hemen göstereyim. Sonra size hamileliğimle alakalı bir gelişme anlatmam gerekiyor. Bir başlayayım şuradan arkadaşlar. Bugün şöyle sucuk aldık. Hayat'ın. 15'li bir tane yumurta aldım arkadaşlar. Yine benim sevdiğim şu fırında hemen kızartmalık baget ekmeklerden aldım. Ondan sonra bugün Hofer'e girdim arkadaşlar. Orada da normal böyle plastik pet şişede yoktu. Mecbur böyle bir mayonez aldım. Burada arkadaşlar vanilin bitmişti. Vanilya şekeri, onu aldım. Sonra arkadaşlar bu %50 indirimdeydi. Böyle sticksler peynire bandırıp yemeli. İki tane aldım. Bir tanesi dolapta arkadaşlar, çocuklar açmıştı. Şöyle 6 tane arkadaşlar enerji içeceği aldım. Bunu ama yarın bir arkadaşa davetliyim. Ona götüreceğim. Burada 500 gram kiraz aldım arkadaşlar. Burada arkadaşlar 1,5 kilodan biraz fazla pembe domates aldım. Ona 5 euro yakın ödedim. Burada arkadaşlar söylemiş miydim bilmiyorum. Bir pırasa var. 4 tane şu süt burgerlerden aldım arkadaşlar. Bir paket böyle mozzarella peyniri, olur da kumpir yaparsam diye. Şöyle sos aldım. Çikolata sosu. Şunu çok seviyoruz arkadaşlar. Kompot. Böyle ufak domateslerden aldım. 2 paket böyle mozzarella aldım. Şöyle bir paket salam aldım. Selahattin şöyle bir nasıl desem. Burada Kinder Schokobons var arkadaşlar. O da boykot olduğu için onun çakması ve tadı neredeyse birebir aynı. Böyle bir paket patlıcan aldım arkadaşlar. Çocuklar için şöyle, yani daha çok Nezir Rıza için böyle okul için falan hazırlık. Bu sene arkadaşlar anaokulunda son senesi. Onu okula hazırlayacaklar ve bir sınava girecek. O sınavı başaramazsa arkadaşlar ilkokula başlayamıyor. Nasıl desem, burada Vorschulkind diyorlar. Yani birinci sınıftan değil de öğrenci öğrenme sınıfı diyeyim size, o şekil. İki kez sınava girebilme hakkı var. İkisinde de başaramazsa arkadaşlar sonra ne olacak bilmiyorum. İnşallah başarır. Bu fişler arkadaşlar. Bu arada Hofer'de ben 57 yani 58 euroya yakın ödemişim. Takko'da arkadaşlar bu da kıyafet çocuklar için aldım. Ne kadar ödemişim? 22,97. Şöyle Selahattin ev boyayacak. Onun için şöyle dolapların kenarı için aldı. Limon var. Bir paket. İki paket şöyle chips var. Şöyle 3 paket süt almıştım arkadaşlar. Burada 6 tane içecek var. Şunlar benim şekersiz. Bunu da artık Selo içer. Çocuklar için iki tane böyle içecek almıştım. Aa, bir de şöyle chips var.
Kıyafet olarak arkadaşlar şunu Nezir Rıza için aldım. Yüzmeye gidiyoruz bu aralar. O da hep dışarıda olduğumuz için vücut yanmasın diye böyle uzun kollu. Altına da şöyle şortu var. Aslında almayacaktım arkadaşlar yazlık çünkü çok eşyaları var. Artık yavaş yavaş kışlık alacağım ama böyle bir tişört arkadaşlar. Altına da şöyle bir şortu var. Bunları birazdan şimdi makineye atacağım. Şöyle bir şortu var. 10 euro mu ne takımı. Asel Mine'ye de şöyle bir elbise aldım. Kendim için girdim ama kendime hiçbir şey bulamadım. Mecbur Asel'e aldım. Yani mecbur dediğim babasıyla beğendiler, aldım. Bu da 6 euroydu arkadaşlar. Bu da 10 euro. Bu da 12 euroydu ama 5 euro indirim yaptı. Yani bana toplam 23 euroya geldi neredeyse. Bu kadar arkadaşlar. Ben birazdan şimdi mantarlı bir çorba yapacağım. Ona da size tam tarifi vermeyeceğim. Çünkü Thermomix'in tarifi ama tadı mükemmel oluyor. Selam canlarım. Kendimi göstermek istedim. Biliyorsunuz videoyu şu anda alışverişle başlatmıştım. Onu hallettim. Az bir uzandım, kendime geleyim dedim. Sonra bir kendimi göstereyim dedim. O da canlarım size biraz ben hamileliğimle alakalı da bir bilgi vermek istiyorum. O da şu anda 18 artı 2'deyim. Yani 1,5 hafta sonra arkadaşlar yarılamış olacağım. Burada 19. haftada sayılıyorum. O da arkadaşlar yeni gelişmeler oldu. O da şöyle, Allah'tan şimdi şu iş olayı, ondan sonra sigorta olayı falan hal oldu gibi. Ama yeni bir şey gelişti arkadaşlar. Ben kadın doktorundaydım. Kadın doktorunda da normal kontrolüm vardı. Böyle her ay burada bir kez kontrol var arkadaşlar. Son ayda da böyle o biraz sıklaşıyor. Artık hamilelik seviyesine göre ve problemlere göre değişiyor tabii. O da kadın doktoru dedi bir bakmam lazım dedi. Şimdi ben tabii arkadaşlar kusura bakmayın arada sırada videoyu bir duraksatıyorum. Şimdi kız da burada, onunla da ilgilenmem gerekiyor. Videoda da görünmesini istemediğim için arada sırada ortaya çıkıyor. İşte arkadaşlar kadın doktoruna gittim. O da dedi tamam dedi. Şimdi bir bakalım dedi. Belki gözümüzden kaçan bir şey olmuştur. O da arkadaşlar ultrasonda şunu gördü ki bende 3'e 2 santim bir hematom var. Normal, yani kan birikintisi diyorlar normalde buna. Şimdi erken gebelikte arkadaşlar bu gayet normal ve çocuk büyüdükçe de arkadaşlar o hematomu normalde bastırdığı için o kendiliğinden kayboluyor veya atıyorum kanamanız oluyor ve siz zaten kendiliğinizden hastaneye gidiyorsunuz. Acaba şu an düşük mü yapıyorum veya ne bileyim o korku olduğu için hastaneye zaten gidiyorsunuz ve doktorlar büyük ihtimal diyor ki bu bir hematomdu ve geçti. Onu ben ikinci hamileliğimde yaşadım arkadaşlar. Şu an bunda hiç daha ortada hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi 18. haftada bu ortaya çıktı ve kadın doktor dedi bu zamana kadar çoktan yok olması gerekiyordu. Şimdi bu kontrol altında tutulacak arkadaşlar. Büyüdüğü zaman daha da çok dikkat etmem gerekiyor. Yani bu hematom için yapabileceğiniz tek şey çok fazla magnezyum tüketmek. Şimdi aklımda tam değil. Ya progesteron ya östrojen, ikisinden birini daha fazla tüketmeniz gerekiyor. O da Hormon olduğu için takviye veriliyor size arkadaşlar. Şu anda bana daha gerekmiyor Allah'tan, çünkü doktor dedi ki o kadar büyük değil. Büyüdüğü zaman onu vereceğiz çünkü çocuk için tehlike değil de nasıl desem düşük riskinizi arttırabiliyor. Allah'tan şu anda bende daha o söz konusu değil. Dediğim gibi 3'e 2 santim. Bir daha gittiğimde belki daha ufalmış olacak. O şu anda bende arkadaşlar ortaya çıktı. Başka ne anlatabilirim? Bir de ben hep zannediyordum ki arkadaşlar 3. hamilelik çok kolay geçecek. Hiçbir şekilde kolay değil. Bu arada kusura bakmayın, şarkı söylüyor arkada. Hiç kolay değil arkadaşlar. Bende şöyle bir şey var zaten. Tabii insandan insana bu değişiyor. Benim vücutta hiçbir şekilde kas gelişimim yok arkadaşlar. Bana doktorlar dedi kasını geliştir. Yapmadım. Çok zayıftım. 53 kiloydum. Şu anda 60'a yakınım. Yine de inşallah veririm. O verme aşamasında da falan beraber gösteririm size nasıl veriyorum diye. Dediğim gibi hiçbir şekilde kasım yok arkadaşlar. Benim belim zaten sorunlu. Ondan sonra yani ondan hariç benim rahimim bir de arkadaşlar biliyorsunuz farklı rahim şekilleri var. Benimki de genellikle arkadaşlar arkaya doğru yatık ve çocuk başta şöyle 6 aya kadar falan yaklaşık hep arkaya doğru büyüyor çocuk. O yüzden ben de şimdi kadın doktoruyla bunu konuştum. Bana dediler ki sana dedi bir kemer verebiliriz dedi. Orayı biraz desteklemesi için. Ben dedim şu anda onunla uğraşmak istemiyorum. Çünkü ikinci hamileliğimde de almıştım ve takamamıştım arkadaşlar. Çok insanı rahatsız ediyor. Bana daha çok acı veriyordu. O yüzden arkadaşlar şimdi normal bu şekilde bir ilerlemeye bakacağım. Dedi 7. aydan sonra biraz rahatlarsın. Çünkü artık karın daha çok dışa doğru büyüdüğü için, çocuk da kendini daha çok dışa doğru verdiği için o ağrı dedi. O zaman dedi belki biraz hafifler. Yani bu hamilelikte daha çok sancı çekiyorum arkadaşlar ve bu doğuma kadar süreceğini de ben biliyorum ve artacağını da biliyorum. Yani bunda her şey üst üste geldi arkadaşlar. İlk hamileliğim çok güzeldi. İkinci hamileliğimde hiçbir şey yoktu. Sadece son haftasın, yani son doğuma 2-3 hafta kala şeker olduğunu ortaya çıkardılar. Nasıl oldu onu ben de bilmiyorum ama diyet yapmadım, hiçbir şey yapmadım. Bu hamilelikte arkadaşlar tromboz riskim arttı. Ondan sonra işte şu anda bu hematom çıktı. Ne bileyim sürekli yani dikkat etmem gerekiyor. Böyle özel çoraplar var. Onları kullanmam gerekiyor bacaklarım şişmesin diye. Yani bunda arkadaşlar ne var ne yoksa bir anda ortaya çıktım. O yüzden büyük ihtimal son diye düşünüyorum. Yine de kesin konuşmuyorum bu konuda. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi size ben bir çorba yapacağım. Onu bir göstereyim. Efendim anneciğim.
Ben su istiyorum.
Su mu istiyorsun? Bekleyin bir arkadaşlar. 2 dakika şunu hemen suyu vereyim. Anneciğim. Bitte schön.
Evet arkadaşlar, ben şimdi mantar çorbası yapacağım. Bunu ama ben Thermomix'te yapacağım arkadaşlar. Thermomix'te yapacağım için size tam tarifini vermeyeceğim. Yani şundan şu kadar gram, bundan bu kadar gram demeyeceğim. Ama içine ne girdiğini şey yapabilirim. Ne girdiğini size söyleyebilirim. Ben şimdi şundan bir 400 gram kullanacağım arkadaşlar. Mantar. Birazcık un koyacağım. Şöyle bir sosum var. Genellikle çorbalar için kullanılıyor arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Şöyle biliyorum çok sağlıksız. Önermiyorum da. Ama yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben kullanıyorum ya. Şu anda eski halim olsa kendim yapardım. Hazır almazdım. Şu anda hiç o modda değilim. Yalan da söylemeyeceğim. Bir tane sebze bulyonu koyacağım için arkadaşlar. Azıcık süt koyacağım. Tuz koyacağım. Bir de unla maydanoz koyacağım. Bu arada arkadaşlar size şunu da söylemek istedim. Dışarıda bir de bana şimdi soruyorlar. Cildin daha parlak, daha şey diye arkadaşlar. Şu anda gerçekten fondöten diye hiçbir şey yok cildimde. Sadece güneş kremi var Avène'nin. Renkli olan gün içinde kullanabileceğiniz bir günlük krem var. Ama böyle fondötene anımsatılmış tek fark. Sivilcelere karşı olan o var üstünde. Ve çok hafif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle pembe allık sürdüm. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Dediğim gibi sivilcelere bakın böyle tamamen yok etmiyor. Arada sırada yine çıkıyor ve izlerim yine var. Ama en azından cildim böyle nasıl desem canlı duruyor arkadaşlar. O dediğim gibi hamileliğim bitsin. Ondan sonra herhalde microneedling'e falan gidelim. Cilt bakımına falan gidelim. Zaten ben bunların hepsini arkadaşlar randevusunu almıştım. Ama microneedling'i bile hamilelikte yapmıyorlar arkadaşlar. Niye bilmiyorum, yapmıyorlar. Öyle. Ben şimdi size çorbayı yapayım. Gösterememiştim arkadaşlar. Thermomix'te tarifini bir türlü izin vermiyorlar. Ama size Thermomix'i nasıl kullandığımı gösterebilirim arkadaşlar. Sadece tarif şeylerini ben size geçeceğim. Bu arkadaşlar yarın için de arkadaşıma gideceğim. Davet etti bizi mangala. Onun için yarın meze yapacağım. Size onu da gösteririm. Giderken bir pide alacağım ona. Bir de bugün dışarı çıktım arkadaşlar. Ona ev hediyesi bakmak için yeni taşındı o da. Bu kadar arkadaşlar şimdilik sizlere bunu bir anlatmak istedim. Merak ettiğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Bu yani fazla anlatacak bir şeyim yok. Alışverişimi yaptım, eve geldim, dinlendim. Fazla bir şey de yapamıyorum zaten. Bilmiyorum bir tek bende mi öyle, benim vücudum mu çok hassas. 15 dakika yürüyorum arkadaşlar. Böyle sanki mideme böyle bir şey oluyor ve ben yani açlıkla alakası falan yok bunun. Böyle başım döner gibi oluyor. Tansiyonum zaten düşük. Hemen yatmak istiyorum. O yüzden dışarı sadece alışveriş için çıkıyorum arkadaşlar. Ama bundan sonraki videolarda herhalde bayağı bir kargo açılımı olacak. Çünkü ben böyle toptan alışveriş yapmasını severim arkadaşlar. Ben mesela her ay benim bir planım vardır. Bu ay ne alacağım, bu ay ne yapacağım. Şimdi bir dahaki ay ya da ondan sonraki ay arkadaşlar çocukların kışlıklarını almayı düşünüyorum. Şöyle 9. 10. ayda da arkadaşlar Ne diyecektim? 9. 10. ayda arkadaşlar büyük bir alışverişim olacak internetten. Böyle çocuk eşyalarıyla alakalı. Yani atıyorum böyle bakım ürünleri olsun veya bebeklerde ihtiyacınız olabilecek olan şeyler. O şekil onları alacağım ve ben az almıyorum arkadaşlar. Ben bir alınca ben böyle sürekli oraya koştur, buraya koştur. Onu da sevmiyorum. Atıyorum şu anda tek tük bir şey aldığım zaman da size göstermeyeceğim. Onu tamamen bir video haline getirip size o şekilde göstereceğim. Dediğim gibi dışarı artık fazla çıkmıyorum. Benim her işim internet üzeri olduğu için o şekil arkadaşlar. Şimdi ben başlayacağım çorba yapımını size göstereceğim. Bu arada bu çorbanın yapımı sadece arkadaşlar maksimal, yani maksimum 15 dakika sürüyor. Onu da size şimdi göstereyim. Şimdi canlarım bakın, Thermomix'in amacı şu: çoğu şeyi kendiniz yapmıyorsunuz. Sadece atıyorum arada sırada istiyor ki 4'e bölün, 2'ye bölün, o şekil. Ben de şimdi arkadaşlar yapmak istediğim şeyi burada yazacağım. Evet, açıldı arkadaşlar, bakın. Şimdi buraya yazacağım. Ben Almancasını yazıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hadi arkadaşlar, benim yapmak istediğim ilk olarak çıkar herhalde. O da bu arkadaşlar. Şu. Burada zaten size söylüyor neler lazım falan diye. Şimdi hızlı geçeceğim. Burada arkadaşlar başlayabilirsiniz diyor. Burada hızlı geçiş yapacağım arkadaşlar. Yapmayacağım için bakın böyle hep devam, devam, devam. Şu anda hiçbir şey yapmıyor. İçine ne koyacaksın, ne yapacaksın falan o şekilde. Ben size çorbanın bitmiş halini göstereceğim şimdi. Biraz bir geri gideyim. Dediğim gibi hepsini, bütün aşamaları size gösteremem. Ben hazırlayayım. Size de çorbanın bitmiş halini göstereyim. Arkadaşlar aynı hazır dışarıdakiler gibi oluyor. Tek fark el yapımı. Canlarım ben şimdi mantarları doğradım. İçine attım. Ha, şurada bir mantar kalmış. Mantarları doğradım. İçine attım arkadaşlar. Bakın burada şimdi diyor ki 10 saniye. Burayı da ayar 4'e verin diyor. Bakın veriyorum. Evet arkadaşlar bakın o 10 saniyede bu hale getirdi. Ben ama biraz daha yapacağım. Çünkü bakın şurada kalmış. Evet, durum bu arkadaşlar. Şimdi bunun içine az su koyacağım. Evet bakın bu şekil oldu. Bunu ben şimdi bir tencerenin içine dökeceğim. İçinde bunu yıkayacağım. Ve kokusu arkadaşlar muhteşem. Aynı dışarıdaki hazır çorbalar gibi.